Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. 2023 yılı Haziran ayı yorumunuzu yapacağım. Yükseleni Güneşi ve Ay Burcu Başak olan tüm Başak Burçları, hazırsanız enerjilerinizi gönderin. Bakalım bu ay boyunca, Haziran ayı boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız bir öngörüde bulunsunlar. Kartlara odaklanmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Bol bol enerjilerinizi gönderin. Enerji akışınız sayesinde bakalım kimlerin hikayesi çıkacak. Evet sevgili izleyicilerim. Haziran ayına başlarken sanki bir şeye niyet etmişsiniz de o şeye başlayacak gibisiniz. Ama yani bu yapacağınız şey zaten bayağı planlamışsınız. İçinizden gelerek yaptığınız bir şey olacak. Sezgileriniz çok kuvvetli, yani çok açık. Nasıl desem, yani hayalini kurduğunuz bir şeyleri yapmak istiyorsunuz. O eyleme geçeceksiniz. Haziran ayında şuna başlayacağım demişsiniz. Belki Haziran ayında taşınmak istiyorsunuz. Belki Haziran ayında bir iş değişikliği yapmak istiyorsunuz. Belki Haziran ayında bir evi değiştireceksiniz. Tadilat yapacaksınız. Yani bir şeye karar vermişsiniz. Belki yeni bir hayatıma ben ilişki alacağım diyorsunuz. Yani minik bir adım gözüküyor. Minik bir şeylere başlayacak gibi gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim.
Ama çocuklar gibi coşkulusunuz. Yani bu işi yapacağınız da yapacaksınız ama mutlu bir şekilde yapacağınız bir iş. Yani kendinizi mutlu edeceğiniz bir şey. İki tane tek değnek çıkmış çünkü. Ama Haziran'a başlar başlamaz ilk haftası hemen ben Haziran'ın ilk haftası bu şekilde olmak istiyorum. Belki düşüncelerinizi değiştirip ben bu şekilde olmak istiyorum. Ben buyum. Ben böyle olmak istiyorum veya da hayatıma bunu almak istiyorum. Hayatıma bu kişiyi almak istiyorum. Hayatımda bu mesleği almak istiyorum. Yani bir şeylere karar veriyorsunuz sevgili izleyicilerim ama yine de ikilemdesiniz. <laughs> İkilemdesiniz. İki tane sezgisel kart yanınıza gelmiş. Yapmak istediğiniz şey zaten ya sezgilerinizle hareket edeceksiniz. Yapılan bir iş. Yani iç benliğinizi içinize dönerek nasıl kedilerin sezgileri kuvvetlidir? Nasıl oturmuşsunuz gözleriniz bağlı. Gözlerini kapat diyor içindeki hislere doğru, yani gözünüzü kapatmışsınız. İçinizdeki sezgiye doğru gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Arkanızı dönmüşsünüz. Sezgilerinizin size götürdüğü yere gidiyorsunuz ve çok fazla bir zihin çalışıyor. O kadar çok düşünüyorsunuz ki bir şeyi, gitmek istediğiniz bir yer var, belki de onu düşünüyorsunuz. İkilemdesiniz. Gidip gitmemek arasında bile ikilemdesiniz. Bazı konularda ikilemdesiniz. O ikilemde kaldığınız konuyu hallettikten sonra eyleme geçip gidiyorsunuz ve tüm duygularınızı bırakıp gidiyorsunuz. Duygusal olarak değil, gidişiniz aslında mantıklı bir yola gitmek demek. İki tane mantığını, sezgilerini, zihnini çalıştıran kart çıkmış. Bu duygu kartı da olsa mantığınızı kullanarak gidiyorsunuz. Zaten plan projeyi yapmışsınız. Eyleme geçip gidiyorsunuz ama o kadar çok zihin çalıştırmışsınız ki. Bakın zihninizde çalışan aslan adamın zihnini, kafasındaki ışığı. Yani mantıklı bir şekilde yola gidiyorsunuz. Aşk alacaksanız mantık, aşk, mantık evliliği derler ya hani, mantıklı bir şekilde bir ilişki alacaksınız. Eğer ki ilişkinizi düzeltecekseniz mantıklı bir yolunu bulup düzelteceksiniz. Eğer ki iş konusuysa bu gittiğiniz konu, işinizi mantıklı bir şekilde yürütmeyi düşünerek gideceksiniz. Her ne konusuysa, sağlık ise de Azize kartı sağlığı da verir. Sağlık konusu ise de mantıklı bir şekilde bir sağlığın çözümünü bulacaksınız. Sağlığınızı halledeceksiniz. Ona gidiş yapıyor olabilirsiniz. Ve neye gidecekseniz doğru karar vereceksiniz. Çünkü sağlıksa da sağlığınızın iyileşeceğine, gittiğiniz yolu nasıl olacak acaba, iyi mi olacak, kötü mü olacak derseniz zaten siz sezgisel olarak da çok güçlüsünüz. Yapacağınızı biliyorsunuz ve kararlısınız da ve yapacaksınız da. Bakın iki tane eylem kartı yan yana gelmiş. Hem değnek kraliçesi hem değnek kralı. İkisi de eylem kartıdır ve organizasyon yeteneği çok fazladır.
Girdiği ortamda hep göz alıcıdır. Siz sanki yapacağınız, gittiğiniz yerde öyle güzel bir eylem, öyle güzel bir proje yapacaksınız, hazırlayacaksınız ki yaptığınız organizasyonlar, yaptığınız eylemler o kadar harika olacak ki ve bu uzun vadeli bir şey olacak. Yapacağınız aşksa uzun vadeli bir aşk hayatınıza alacaksınız gözüküyor. Eğer ki iş konusuysa uzun vadeli bir işe, proje yapacaksınız, uzun vadeli bir proje işi alabilirsiniz. Sağlıksa da sağlığınız zaten düzeliyor sevgili izleyicilerim. Uzun zamandır beklediğiniz iyileşmeyi gözleyen izleyicilerim varsa iyileşiyorsunuz. Ve her ne konusuysa, eğer iş konusuysa da o kadar bereketli bir işiniz olacak ki para kralı gelmiş. Değnek kralının yanına para kralı gelmiş. Bir de değnek kralı eylemde size bir bayan yardım edebilir sevgili izleyicilerim. Anne olabilir, anne figürü, belki hala, teyze, genellikle annedir. Bir bayan, belki bir abla olabilir, kız kardeş olabilir. Yani bir bayandan destek alacaksınız. Belki sevgiliniz ama daha çok yaşça, sizden yaşça büyük birinden bahseder. Ya da yaşı büyük değilse bile düşüncesi size göre daha olgundur. Düşüncesine güvendiğiniz birisidir. Size yol gösterecek sevgili izleyicilerim. Belki de maddi manevi yardım bile edebilir. Onun sayesinde iyileşeceksiniz. O bayan sayesinde ayağa kalkacaksınız. O bayan sayesinde eyleme geçeceksiniz. Ve o bayan sayesinde de maddi manevi refaha kavuşacaksınız. Şu gidişiniz aslında kalp kırıklığı içinmiş. Gözyaşınız döke döke gidiyorsunuz. Ya kalbiniz acıyor gidiyorsunuz giderken ya da biraz gözyaşı döküyorsunuz yolculuğa giderken. Şu gidişiniz hem gitmek duygusal olarak gitmektir. Hem duygusallığın altına kalp acısı çıkmış hem de yolculuk çıkmış. Yolculuğa gitmeyi düşünüyorsunuz aslında siz Haziran ayı boyunca sevgili Başaklar bir yola gitmek istiyorsunuz, bir yola koyulmak istiyorsunuz. Belki bu bir aşk yolculuğudur, bir evliliktir. Uzun vadeli olacağını söyleyebilirim. Bir evliliktir. Eğer evlilikse yine uzun vadeli olacak. Eğer bir iş konusu hayatınıza almak istiyorsanız uzun vadeli olacak yolculuk, çıktığınız yolculuk uzun vadeli olacak. Belki bir şehir değişikliği yapacaksınız. Tayin olabilir veya da her ne konusuysa iş yeriniz değişmiş olabilir. Bir iş yerinden başka bir iş yerine gitmiş olabilirsiniz arabayla ilgili. Hani kalbiniz acıya acıya belki bazı şeyleri duygusal olarak arkada bırakarak gideceksiniz ama çok düşünüyorsunuz. Gidip gitmemek arasında çok düşünüyorsunuz. Şu düşüncenizi diyor ki aslında şu bayan size yol gösterecek. Şu eyleminizde, şu hareket haline geçeceğiniz, atacağınız her adım, ilk adımı bile bu bayandan alın diyor. Bakın eylemin kartının altına çıktığına göre hayatınızda bir bayan varsa sözüne gözünüz kapalı inandığınız bir bayan olmalı mutlaka, anne gibi.
O kişi size o kadar yol açacak ki maddi, manevi size destek olacak. Sizin yolunuzu o kişi açacak. Yalnız gitmekte dediğim gibi kalbiniz acıyacak biraz giderken gözyaşınız olacak gibi. Üzülerek gidiyorsunuz. Belki bir tayin olacak da arkanızda ailenizi bırakacaksınız. Belki bir eğitime gideceksiniz. Eğitim için ailenizi arkanızda bırakacağınız için üzülüyorsunuz. Belki bazı konular, hani ben hikayenizi belki bilemeyebilirim ama sizin kendi hikayeniz, yani arkanızda bıraktığınız birileri olabilir de ona üzülüyor olabilirsiniz. Belki de sizden giden biri vardır. Siz bir anne babasınız. Belki çocuğunuz bir eğitime gidiyor veya evleniyor, yolculuk yapıyor. Yani başka bir, yani şimdi başka evlenip de başka bir mahalleye bile taşınması olabilir yani. Bir ayrılık var, bir gözyaşı var, bir uzaklaşma var. Yani duygusal yönden biraz üzülüyorsunuz ve kendinizi baskı altında hissediyor gibisiniz sevgili izleyicilerim. Zaman ve politika. Evet, bazı konularda sanki sizi manipüle eden birileri var gibi. Bir şeyleri sanki zorla yapmak zorundaymışsınız gibi hissettirebilir bazıları. Bazı konularda çok sıkılıyor olabilirsiniz. Belki de gitmek istemiyorsunuz da gitmek zorunda gibi hissediyorsunuz. Baskı altında gibi hissediyor olabilirsiniz ya da kendiniz baskı altında olabilirsiniz. Şu kadın size yardım edecek. O baskı altında olduğunuz her ne durumsa, yani eyleme bakın, 3 tane eylem kartı çıkmış. Eylem, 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 eylem. Harekete geçeceksiniz. Baskı altındasınız. Geçmek istiyorsunuz, geçemiyorsunuz. Yolculuk yapmanız gerekiyor. Bir yere gitmeniz gerekiyor. Bir şeyler yapmanız gerekiyor. Belki de zihinsel olarak düşünce olarak bir şeyler değiştirmek istiyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Baskı altında hissediyorsunuz. Belki geride bıraktığınız birileri için baskı altında hissediyorsunuz ama şu bayan yardım edecek sizin o baskı altından çıkmanıza maddi, manevi yardım edecek hayatınızdaki bir bayan. Ve her şeyi zamana bırakmışsınız. Şu ikilemde kalıyorsunuz. Zamanı gelince artık yaparım dediğiniz bir şey varmış. Zamanı gelince yaparım. Yani zamanı geldi, artık Haziran ayında zamanı geldi diyorsunuz. Ben taşınacağım ya da Haziran ayı geldi, artık benim tayin olacağım, taşınmam lazım. İşiniz değişiyor, işe gitmeniz lazım. Artık düğün yapmam gerekiyor, evlenmem gerekiyor. Bir şeyi zamana bırakmışsınız, zamanı gelmiş diyor sevgili izleyicilerim. Ve şu ikilemde kaldığınız, düşündüğünüz artık hani şu benim işim nasıl olacak dediğiniz ikilemde kaldığınız işiniz varsa çözüyorsunuz. Ve yaptığınız şey sağlam oluyor. Ayağınızı sağlam yere basıyorsunuz sevgili Başaklar. Zamanı gelmiş sağlam bir iş, sağlam bir evlilik, sağlam bir ilişki ve sağlık konusuysa da sağlığınıza kavuşuyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve politika çıkmış. Bazı konular üzerinde şu gözyaşı döküyorsunuz, şu gitmiş olduğunuz konular her neyse Yani çok fazla mantıklı çalışmanız gerekiyor diyor. Çok stratejik bir yol izlemeniz gerekiyor diyor. Mutlaka ayağınızı sağlam yere basın. Emin adımlarla adım atın demiş. Çok fazla düşünün. Zaten siz düşüneceksiniz. Bu kartı vermiş hemen hemen. O kadar çok zihin çalıştıracaksınız. Şu gitmek istediğiniz yere çok zihin çalıştıracaksınız diyor ve de zaten zihin çalıştırın. Kalbinizden çok fazla zihin çalıştıracağınız çıkıyor. Kendinize bir yol oluşturacaksınız. Şu yola gidebilmem için, şu gidişi yapabilmem için çok düşünmem gerekiyor diyorsunuz ya. Zaten şu bayan yardım edecek sevgili izleyicilerim. Siz düşünüp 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 işin içinden çıkamadığınız durumlarda şurada bir bayan size, bir hayatınıza bakın kim var bayan. Anne figürü şeklinde sizi anne sıcaklığıyla, anne sevgisiyle sarıp sarmalayan kim varsa size maddi manevi yardım edecek, karşılıksız hem de arkanızdan o kadar çok dua edecek. Yani her türlü yardımı bu bayandan alacaksınız. Şuraya nereye gidecekseniz bu şekilde emin adımlar atın demiş ama yani bastığınız yerleri sağlam basın, sıkı sıkı basın, zaten siz basacaksınız. Kalbinizden belki siz benim emin adımlarla basmam gerekiyor, sağlam bir şey düşünmem gerekiyor ki şu gidişimi fazla üzülmeden yapayım diye düşündüğünüz olay varsa zaten şu bayan yardım edecek sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Kart çıkıyor. Kendisini vermek istiyor. Hemen kart. Kartlar çok büyük, karıştırmakta zorlanıyorum. Biraz böyle yapın. Su onlusu çıkmış. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenilir ilişkiler. Kartların birbirini nasıl onayladığını görüyor musunuz sevgili izleyicilerim? Ben o kadar heyecanlanıyorum ki böyle uyum olduğu zaman. Bakın, mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi manevi ihtiyaçların, yani maddi, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Yani maddi manevi ihtiyaçların karşılanıyor diyor. Güvenilir bir ilişkin var senin, zaten bunun farkına var diyor iş için. Ailenden gelen bir yardım olacak sevgili izleyicilerim. İş konusunda yardım gelecek, maddi manevi bu bayan karşılayacak sevgili izleyicilerim. Bu bayan, bir tane ailenizde, hayatınızda anne figürlü bir bayan var. O size yolu gösterecek. Hem maddi hem manevi yoldan size yoldaş olacak. Şu ikilemde kaldığınız işi, şu çok düşündüğünüz işi halledecek bu kişi. İş konusunda da halledecek İnşallah. Başrahibe. Aa, bu kart çıkmış. Ay çok duygulandım şimdi. <laughs> Sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir demiş. Şurada bakın bu kart ve bu kartı vermiş. İkisinin birleşimini vermiş. Eğer ki diyor yapacağım bir iş varsa zaten bir bayan sana maddi manevi destek olacak. Ailenden bir destek gelecek. Güvenilirsin, yani güvenebilirsin diyor ailene. Ama sezgilerini dinle, şu sezgilerini. İkilemde kalıyorsun sen diyor. Sezgilerini dinle. Sabırlı ol, sakin ol. Harekete geçmeden önce ne istediğini bir dikkatlice bir değerlendir diyor. Zaten değerlendireceksiniz. İkilemde kaldığınız bir şeyi düşüne düşüne belki de işin içinden çıkamayacaksınız. Acaba şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Hani gitsem mi gitmesem mi? İş içinse eğer gitsem mi gitmesem mi? Her ne konusuysa ikilemde kaldığınız bir gündeminiz, bir konunuz varsa sevgili izleyicilerim, bakın ailenizden biri size rehberlik yapacak. Anneniz, belki de ablanız, belki kız kardeşiniz, belki teyzeniz, belki halanız, belki anneanne, belki babaanne, bir bayan figürü size yardım olacak. Sezgilerini dinle ve mutlaka harekete geçmeden önce ne istediğini bil. Ailenden biri sana zaten destek çıkacak ama sen yeter ki ne istediğini bil diyor. Ne istediğinin farkına var diyor. Su dörtlüsü çıkmış, kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç demiş. İş konusunda demek ki size bir fırsat gelecek yeniden Haziran ayında. Şuna başlamak isteyeceksiniz. Küçük adımlarla başlasam mı başlamasam mı, acaba eyleme geçsem mi geçmesem mi diye düşündüğünüz, ikilemde kaldığınız bir durum var. Bu durumunuz daha önce bu durum denk gelmiş ama siz kaçırmışsınız. Sonradan bu fırsat belki elime geçmeyebilir diye düşünmüş olabilirsiniz aklınıza. Daha önce bir bakın hayatınızda daha önce böyle bir fırsat geçmiş sevgili izleyicilerim. Ama kaçırmış olsanız da şimdi yine aynı fırsat yeniden geçecek. Ve siz düşüneceksiniz, acaba yine öyle olur mu? Hani tedirgin olduğunuz durum nedir? Bir düşün diyor, sezgilerini dinle, bir düşün. Neden hata yaptın da onu reddedin o işe? Neden yapmadın? Hani bunu ne istediğinden bir emin ol. O işi istiyor musun, istemiyor musun? Geçen seferde neden kaçırdın? Nasıl kaçırdın? Bu gözlerini fırsatlara aç diyor ve ne istediğini bil. Sen yeter ki iste, sana yardım edecek bir ailen var diyor. Hem de bayan figürü var. Her konuda maddi manevi yardım edecek. Yeter ki sen karar ver diyor. Yeter ki sen şu düşünceyi, zihni çalıştır. Sen şu ikilemden kurtul, yeter ki desteğin sana gelecek demiş sevgili Başaklar. Bu haftaki yorumum, bu aylık yorumum böyleydi. Haziran ayı yorumum. Umarım beğenmişsinizdir sevgili izleyicilerim.
Evet, beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Beğenmediyseniz bile beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma destek için bir beğeniyi bana çok görmeyin. Ve abone olmayarak da izliyorsanız, abone olursanız kanalımı büyütmem için sizlerin abone olmalarına, beğenmelerine ve yorum yapmanıza çok ihtiyacım var. Evet ve bu hikaye her kiminse benim hikayem, evet ben bu şekilde ikilemdeyim diye yazarsanız ve çok çok mutlu edersiniz. Kimlerin enerjisiyle açtığımı da ben de görmüş olurum. Sizleri çok seviyorum ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Görüşmek üzere sevgili Başaklar.